Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Emin Müftüoğlu, Bisiklet Federasyonu'nun çalışmaları hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bu yıl Cumhurbaşkanlığı turu bittikten sonra biz tabii normal yarışlarımıza devam ediyoruz. Şimdi İslam oyunları var biliyorsunuz. Ağustos ayında şimdi ona hazırlanıyoruz. Ve tarihimizdeki ilk kapalı velodrom önümüzdeki aylarda açılacak ve İslam oyunlarıyla birlikte ilk organizasyonumuzu yapmış olacağız. Pistte de İslam oyunlarında iddialıyız. Ülkemizde olmamasına rağmen antrenmanlara yurt dışında devam ediyoruz. Yarışlarımız devam ediyor. İşte kulüpler arası yarışlar devam ediyor. Uluslararası yarışmalar, işte şimdi Balkan şampiyonaları var. Hazırlık yapıyoruz. Avrupa şampiyonası var. Oralara katılacağız. Ve bu yıl yeni geldik. Bu yeni gelmemize rağmen geçmişte yaptıklarımızın daha iyisini yapmakla ilgili planlamaları yaptık. Hedef dünya ve olimpiyat madalyalarıyla ilgili yola çıktık. Şimdi 3 Haziran Dünya Bisikletliler Günü. Bununla ilgili şimdi değişik organizasyonlar yapıyoruz. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu öncülüğünde ve diğer bakanlıklarımız, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili Ulaştırma Bakanlığı, hepsiyle birlikte bir bugünü kutlama, yaşanılabilir bir dünya temasıyla yola çıktık. Çünkü karbondioksitle ilgili dünyanın sorunları var, ulaşımla ilgili sorunları var. Ama bunların hepsinin ana ortak buluştuğu nokta trafikle ilgili sorunlar var, bisiklet. Bunu hep birlikte bir etkinlikler düzenliyoruz. Mesela bu etkinliklerimizden bir tanesi çevre ve bisiklet konulu fotoğraf çekip bizim federasyonumuza gönderenler arasında çekiliş yapacağız ve bu 70 kişiye bisiklet, imzalı bisiklet forması hediye edeceğiz. Yine site üzerine iletişimlerini kurarak çekilişe katılanlar arasında bunu hak edenlere vereceğiz ki ilgiyi çoğaltmak istiyoruz. Ve illerde Gençlik Spor İl Müdürlükleri vasıtasıyla Gençlik Spor İl Müdürleri vasıtasıyla bisiklet, şehir içi bisiklet turları düzenleyeceğiz. Milli Eğitim Müdürlüklerinde işte çevreyle ilgili ve bisikletle konulu temalı çalışmalar yapacağız. Bugünü en iyi şekilde farkındalığını, dünyada bisiklete ne kadar önemli olduğunu göstermeye çalışacağız.